Herkese merhabalar arkadaşlar. OLYMPICS kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün güzel bir soruyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi matematikte e sayısı ve pi sayısı gibi en çok kullanılan iki tane sayımız var. Bunlardan e sayısı 2,718 28 18 şeklinde virgülden sonraki kısmı sonsuza kadar devam eden irrasyonel bir sayı. Aynı şekilde pi sayısı da bir çemberin çevresinin çapına oranıyla hesaplanan 3.14 159 ve bu şekilde virgülden sonraki kısmı yine sonsuza kadar devam eden irrasyonel bir sayı. Arkadaşlar bu sayıları genelde bir arada görebiliyoruz. E ve Pi'yi aynı denklemin içinde görüyoruz bazen. Bazen Pi'yi yalnız görüyoruz. Bazen E'yi yalnız görüyoruz. Fakat arkadaşlar bugünkü sorumuz E üzeri pi mi daha büyüktür yoksa pi üzeri E mi büyüktür? Bunu hesap makinesi kullanmadan matematiksel işlem yaparak nasıl bulabiliriz? Bunu göstereceğiz arkadaşlar. Tabii ki hesap makinesi kullanarak yapabiliriz. Bunlar birbirine çok yakın değerler olacaktır muhakkak ki. 2.718 üzeri 3.141 gibi bir sayı. Aynı şekilde diğeri de 3.14 üzeri 2.718 gibi. Ama tabii ki virgülden sonraki kısmı sonsuza kadar devam ediyor. Bunlar birbirine çok yakın sayılar fakat hesap makinesi kullanmadan nasıl yapacağız? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Bunu şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. E üzeri x sayısının açılımına bakıyoruz. E üzeri x sayısı x büyüktür 0 için 1 artı x artı x kare bölü 2 faktöriyel artı x küp bölü 3 faktöriyel artı nokta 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 x üzeri n bölü n faktöriyel şeklinde en sonsuza kadar devam ediyor arkadaşlar. Eğer x büyüktür 0 ise arkadaşlar bu sayı 1 artı x sayısından büyüktür. Çünkü arkadaşlar burada zaten 1 artı x var ve geriye kalan ifadelerin hepsi de pozitif olduğu için e üzeri x sayısı 1 artı x'ten büyüktür. Tamam arkadaşlar, bütün x pozitif sayılar için bu doğruysa ben bir tane öyle bir pozitif sayı biliyorum ki bu x yerine yazdığım zaman benim işime gelecek ve e üzeri pi ile pi üzeri e'yi kıyaslayabileceğim arkadaşlar. Bu x sayısı özel sayımız pi bölü e eksi 1 sayısı olsun arkadaşlar. Pi bölü e sayısı pi e'den büyük olduğu için pi bölü e 1'den büyük, pi bölü e eksi 1 de büyüktür 0. Dolayısıyla x yerine pi bölü e eksi 1 koyabilirim bu denklemde. Koyalım. E üzeri pi bölü e eksi 1'i de şu şekilde yazıyorum arkadaşlar. E üzeri pi bölü e eksi 1. O eksi 1'i bölü e olarak yazıyorum. Büyüktür 1 artı x. X neydi? Pi bölü e eksi 1. Burada birleri sadeleştirirsek e üzeri pi bölü e büyüktür pi bölü e kalır. Arkadaşlar yine aynı şekilde burada da e'leri sadeleştirirsek en son e üzeri pi bölü e büyüktür pi sonucuna varmış oluruz. Arkadaşlar bu noktada da her tarafın e'inci kuvvetini alırsak, şöyle parantez içinde her tarafın e'inci kuvvetini alırsak bu e'ler sadeleşir. E üzeri pi büyüktür pi üzeri e elde etmiş oluruz arkadaşlar. Hakikaten de hesap makinesi kullanırsanız arkadaşlar e üzeri pi sayısı yaklaşık olarak 3.14, virgülden sonraki kısmı sonsuza kadar devam eden bir sayı. Pi üzeri e sayısı da 22,45 ve virgülden sonraki kısmı yine sonsuza kadar devam eden bir sayı. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Hesap makinesi kullanmadan bu hesabı yapmış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.